YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün harika bir lavaş yapacağım. Sütlü lavaş, mayasız. 6 kat lavaş birden pişireceğim. Yapımı da çok kolay. Dilerseniz hemen malzemelerimize başlayalım. 5 su bardağı, burada 200 milimlik bardak ölçüsüyle unum var. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı zeytinyağım var. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa. 2 yemek kaşığı yeterli. Burada 1 su bardağı sütüm, 1 su bardağı suyum. Kesinlikle ılık olsun. 2 su bardağı, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da suyumuzu ekledim. Şimdi 3-4 dakika güzelce yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kesintisiz bir 4-5 dakika yoğurdum. Hemen bezelerimizi alacağız. Gerçekten çok bereketli oluyor. 6 kat birden lavaşlarımızı pişiriyoruz. 18 tane lavaşımız olacak. Hemen şöyle ortası kalın oluyor. O yüzden ortasını inceltelim. Şöyle bezelerimiz eşit olsun. Şu şekilde ortadan bir ayıralım eşit bir şekilde. Dediğim gibi 18 tane lavaş olacak. 6'şer 6'şer pişireceğiz.
9'ar 9'ar 18 tane şöyle bezemi yapıyorum. Şimdi en son lavaşımızı açıyorum. Hepsini bu şekilde açtım. Masamın üzerine serdim. Dinlendirmeden mayasız lavaşınız gerçekten bir çırpıda hazır. Şöyle servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli gelecektir. Şöyle unumuz kalmasın. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle. Burada 1 su bardağı sıvı yağım var. Fırça yardımıyla şöyle her yerine güzelce sürüyoruz yağımızı. Kesinlikle yağımız her yerine değsin. Kuru bir yeri kalmasın. Şöyle üstü üstüne 200 milimlik bardak ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağım var burada. Şu dördüncü lavaşımız. Hemen beşinci lavaşımız. Şöyle altıncı lavaşımız. Hemen kenara kaldırıyorum. Diğer lavaşlarımızı da aynı şekilde altışar altışar üst üstüne koyuyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Hemen sonuncu lavaşımı da koydum. 3 seferde pişireceğim. 6 kat 6 kat. Şöyle hemen en önceki açtığım lavaşımı alıyorum. Üzerine şöyle fazla ağırlığımı vermeden tavanızın ya da sacınızın büyüklüğüne göre açabilirsiniz. Şu şekilde. Üzerine fazla bastırmayın kesinlikle. Hemen alt tarafını çevirdim ki iki tarafı da eşit açılsın. Hepsini bu şekilde açalım. Pişirme işlemine başlayalım.
Bu kadar yeterli. Dediğim gibi tavanızın ölçüsüne göre hemen pişirmeye geçelim. Hemen pişirme işlemine başladım. İyice kabarıncaya kadar kesinlikle çevirmeyin. Bir de ısı tavanın her yerine gelmesi lazım. Burası püf noktası. Her tarafının eşit pişmesi gerekiyor. Bakın şimdi pişen lavaşımız gördüğünüz gibi hazır. Hemen lavaşımızı alıyorum. Alttaki pişinceye kadar şimdi dokunmuyorum. Zaten çabuk pişecektir. İlk baştaki piştikten sonra kesinlikle burada tavanızın ısısı en büyük ocakta yapın. Tavanızın ısısı eşit her yerine geçmesi gerekiyor. Buradaki püf noktası o. Bir tarafı fazla pişerse, bir tarafı az pişerse o zaman lavaşınız ayrılmaz. Bak. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz lavaşımız pişti. Yumuşacık. Hemen kaldırıyorum. Orta ateşten birazcık fazla da pişirin en büyük ocakta. Tavanızda kesinlikle teflon olsun ya da döküm olsun, döküm tava. Bu şekilde kabardığı zaman pişiyor demek, pişmiş demektir altı. Pişen hamur kabarır. Hemen tekrardan bakın. Şöyle gerçekten incecik.
Hepsini bu şekilde püf noktasına dikkat ederseniz gerçekten harika oluyor. Dilerseniz ekmek arası yapın, buzdolabına kaldırın lavaşlarınızı. Her şekilde tüketebilirsiniz. Bakın şu şekilde pişen lavaşımız ayrılıyor zaten. İyice pişmeden çevirmiyoruz. Bu şekilde kontrol edin. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum değerli bacılarım, kardeşlerim. Buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman elinizin altında hazır ekmeğiniz. Şöyle hemen son lavaşımızı da pişirelim. Hemen diğer lavaşımızı atalım, onu da pişirelim. Değerli takipçilerim, lavaşlarımız pişti. Şöyle görüyorsunuz, yumuşacık. İnşallah denersiniz.
Beğenirsiniz. Kanalıma abone olup katıl butonuna basıp beni desteklerseniz gerçekten sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.